Ilgının Dünyası.
Hadi Ilgın. Geç oldu artık, yatman gerekiyor.
Biraz daha televizyon seyredebilir miyim anneciğim?
Hayır. Olmaz Ilgın. Erken yatman gerekiyor.
Yarın sabah okula geç kalmaman için erken yatmalısın Ilgın.
Ama niye baba?
Yoksa erken kalkamazsın.
Tamam babacığım.
Hadi bakalım ufaklık yatağa.
Tamam, yatıyorum. İyi geceler babacığım.
İyi geceler yavrum.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler Ilgıncık.
Anne, anne, anneciğim.
Ne oldu, bir şey mi var?
Ne oldu yavrum?
Dışarıdan sesler geliyor.
Ne sesiymiş bakalım.
Camdan geliyordu baba.
Camdan mı geliyor? Bir de ben bakayım. Hay Allah, o mu? Yağmur yağıyor. Yağmurun damlaları cama vuruyor. Bu yüzden böyle sesler duymuşsun.
Yani korkmam gereken bir şey yok mu?
Tabii ki yok.
Hadi şimdi rahat rahat uyu Ilgın.
Uyan Ilgıncık. Ey buradayım. Pencerede.
Kimsin sen?
Benim. Ben Yağmur Damlası. Pencereyi açar mısın? Merhaba. Sesimizle seni rahatsız ettiğimiz için özür dileriz. Ama aç artık şu pencereyi.
Evet, açıyorum. Hem dışarıda üşümüşsündür.
Hadi biraz acele et. Oh ne sıcak. Dışarıda üşümüştüm. Teşekkür ederim. Şimdi avuçlarını açar mısın?
Seni yukarıda oturan komşularımız mı döktü?
Hayır, ben çok uzaklardan geldim.
Uzaklardan mı? Nereden?
Gökyüzünden.
Nasıl ama? Orası çok yüksek, canın yanmıyor mu?
Zaten ben bunun için geldim. Sana nasıl yeryüzüne indiğimizi anlatacağım. Benimle gelir misin?
Ben nasıl gelirim? Ben damla değilim ki.
Ben sihirli damlayım. Seni küçültüp içime alacağım. Lütfen gözlerini kapatır mısın? Tamam, şimdi gözlerini açabilirsin.
Aa, ne güzel, senin kadar oldum.
Şimdi içime atla bakalım. Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Yolculuğumuza başlayabiliriz artık. Gitmeden önce dinleneceğiz. Bu nedenle geceyi bahçede Toprak Ana'nın kucağında geçireceğiz. Şimdi toprağın altında bir güzel uyuyalım.
Tamam. Benim de uykum gelmişti zaten.
Günaydın Ilgın.
Günaydın Damlacık.
İyi uyudun mu?
Ah,
Oh, ne güzel ısınıyoruz.
uyudum. Üf, terledim.
Güneş bizi ısıtınca buharlaşıp gökyüzüne çıkıyoruz. Evet, şimdi buhar olduk. Gökyüzüne doğru yolculuğumuz başlıyor.
Çok güzel. Evimize bak ne kadar küçük. Çok üşüyorum. Neler oluyor?
Biz yukarı çıktığımızda bizi soğuk hava tabakası karşılar.
Şu halimize bak, irileştik.
Evet, soğuk hava akımıyla karşılaştığımızda kardeşlerimizle birleşir ve irileşiriz.
Bak bak. Kardeşlerin de birbirine yanaşıp bir araya geliyor. Çok güzel bulut oluyor.
Evet, şimdi bulut olduk. Birbirimize yaklaştıkça şişmanlayacağız. Ağırlaşacağız.
Bu harika.
Bulut bir süre sonra bizi taşıyamayacak ve yer çekiminin etkisiyle yağmur olarak yeryüzüne ineceğiz. Bak, diğer kardeşlerim daha soğuk hava tabakasına girdiler. Onlar da şimdi birbirine yapışıp donacaklar ve kar olarak yeryüzüne inecekler.
Müthiş bir şey, inanamıyorum.
Bak Ilgın, diğer kardeşlerim daha da soğuk hava tabakasına girdiler ve buz taneciği oldular. Düşerken tüm çevrelerini yeni su damlacıkları sarar. Su damlacıkları hemen donar ve irileşir. Bu iri buz damlaları hızla yere düşer.
İnşallah bunlar kimseye zarar vermez.
Neden bu kadar iri oluyorlar?
Çünkü bu su damlacıklarının geçtiği hava tabakası ne kadar kalınsa taneciklerinin iriliği de o kadar çok olur. Bazen nohut büyüklüğünde, bazen de nohuttan daha iri olarak yeryüzüne inerler.
Akşam oldu, artık eve dönelim.
Sen yatağa, ben de toprak ananın kucağına gidip uyuyacağım.
Seni bir daha görebilecek miyim?
Tabii ki görüşeceğiz. Ben yeryüzünden gökyüzüne, oradan tekrar yeryüzüne ineceğim. Bazen yağmur, bazen kar, bazen de dolu olacağım. İçtiğin, banyo yaptığın suda yine karşılaşacaksın benimle.
Tamam o zaman ama beni unutma.
Tabii ki unutmam. Hadi Ilgıncık, iyi geceler.
İyi geceler Damlacık.